Herkese iyi seyirler arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bergüzar Kore sıfır makyaj sahil pozu. Çocukları ve eşiyle mutlu bir hayatı olan güzel oyuncu şimdilerde tatilin tadını çıkarıyor. Keyifli anları takipçilerin beyinine sunan Kore son olarak doğal halini gözler önüne serdi. Sahilde makyajsız çektiği fotoğrafı yayınlayan ünlü isimle binlerce beğen ve yorum geldi. İşte bir güzel Koreli'nin o oh çektirdiği fotoğraflar. <laughs> Again, I got tired eyes, need a cup of blend. That's right. In the AM, that's my only friend. No light. Just the sun coming up on the horizon. I lose track of time. Yeah, I move fast and climb. A new class divine. Yeah, true passion shines. And I'm through passing time. I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. Uh, I work hard.